altıncı sınıf öğrencileri, bugünkü videomuzda e, hacim ölçü birimleriyle ilgili test soruları yapmaya e, devam edeceğiz. Bunlarla ilgili sorularla karşınızdayız. Evet, birinci soruyla bakın başlayalım. Birinci soru kolay bir soru. Bakın diyor ki aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Santimetre küp. Bakın santimetre küp yazılmış. Milimetre küp, milimetre küp diye yazılmış. Desimetre küp, bakın D M desimetre küp, bu dekametre küp yazmış. O yüzden bu yanlış. Kilometre küp, kilometre küp. O zaman demek ki cevabımız C seçeneği olmuş olacak. İkinci soru aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde bir soru. Bakın santimetre kübü milimetre kübe çevireceksem aşağı bir basamak daha indiğim için üç sıfır daha eklemem lazım. Bakın bu tam tersini yapmış. O yüzden bu yanlış. Milimetre kübü santimetre küp yapmak için bir basamak yukarıya çıkacağım. Yani üç tane sıfır atacağım. on yedi. Bakın bu doğru. Desimetre kübü metre küp yapacaksam yukarıya çıktığım için bine bölmem lazım. Bakın bu binle çarpmış. Bu da yanlış. Milimetre kübü desimetre küp yapmak için iki basamak yukarı çıkmam lazım. Yani altı tane sıfır atmam gerekiyor. Bunun sıfır tam binde yirmi iki olması lazımdı. Bu da yanlış. Demek ki aradığımız cevap B seçeneği olacak. Geldik üçüncü soruya. Bakın hacmi elli bin santimetre küp olan kolilerden yirmi dört tanesinin kapladığı hacim kaç metre küptür diye soruyor. O zaman burada yirmi dört ile elli bini bakın ne yapmamız lazım? Çarpmamız lazım. dört kere beş yirmi, elde var iki, on, on iki. Bakın bu sıfırımızı koydum. Bir de burada üç tane sıfırımız vardı. Santimetre küp. Bakın bu santimetre kübü metre kübe çevireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani cevabımız bir virgül iki ile A seçeneği olacak. Neden altı sıfır sildim? iki basamak yukarıya çıkıyoruz. iki basamak yukarıya çıktığımız için iki defa bine böleceğiz. O, o da altı sıfır silmek demek. Geldik diğer bir soruya. yedi desimetre küp artı üç bin milimetre küp toplamının sonucu nedir? Kaç santimetre küptür diye soruyor. Bakın desimetre küpü santimetre kübe çevirmek için bir basamak aşağı ineceğiz. yedi bin olacak. üç bin milimetre küpü de bir basamak yukarıya çıkacağız. üç tane sıfır sildik. üç. yedi bin ile üçü topladığımızda cevabımız yedi bin üç ile C seçeneği olmuş olacak.
Beşinci soru. Bir bahçenin sulanabilmesi için sıfır virgül sekiz metreküp su harcanmaktadır. Bu su kırk desimetre küplük kovalarla kaç seferde taşınır diyor. O zaman burada metreküpü bakın desimetre kübe çevirmemiz için bir basamak aşağı iniyoruz. Yani sıfır virgül sekizi bin ile çarpmamız gerekiyor. Bakın bir basamak kurtarırsak on ile çarpmış oluruz. yüz ve bin ile çarpmak için de iki sıfır koyacağız. kırk desimetre küplük kovalarla taşınıyorsa o zaman kırka bölmemiz gerekiyor. Bakın sıfırları attım. iki kere var sekiz. Bu sıfırımızı da buraya ilave ettik. Demek ki cevabımız yirmi ile B seçeneği olmuş olacak. Altıncı soru. sıfır virgül binde on iki metreküp eksi sekiz desimetre küp işleminin sonucu kaç santimetre küptür diyor. Yine bunları santimetre kübe çevirmem lazım. Bakın metreküpü santimetre küp yapmak için iki basamak aşağı iniyorum. iki defa binle çarpacağım. Bakın birinci binle çarptığımda virgülden kurtuluyor on iki. İkinci binle çarptığım zaman üç tane sıfır ekledim. on iki bin. sekiz desimetre küpü de bir basamak aşağı ineceğiz. O da sekiz bin yapar. on iki binden sekiz bini çıkardığımızda cevabımız dört bin ile D seçeneği olmuş olacak. Yedinci soru. Hacmi iki virgül dört metreküp olan bir büyük kutuya hacmi iki bin santimetre küp olan küçük kutulardan en fazla kaç adet sığar? Hacmi iki virgül dört metreküp olan bir büyük kutuya iki bin santimetre küplük kaç e, adet sığar diyorsa metreküpü santimetre kübe çevirmem lazım. Bakın iki basamak aşağı iniyorum. O zaman iki defa binle yani altı tane virgül kaydırmam lazım. Bir tane kaydırdım. Geriye beş tane kaldı. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın bunu iki bine bölüyorum. Tabi sıfırları atacağız burada. üç sıfır buradan, üç sıfır buradan. iki bin dört yüzü ikiye böldüğümüzde cevap bin iki yüzde B seçeneği olacak. Evet, geldik sekizinci soruya. Bakın diyor ki altı desimetre küp aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi bakalım. Desimetre küpten santimetre küpe bir basamak aşağı iniyorsa altı bin olması lazım. Bakın bu altı yüz demiş. O yüzden bu yanlış. altı desimetre küpten milimetre küpe iki basamak iniyor. altı tane sıfır eklemesi lazım. Bakın altı tane sıfır ekli. O zaman cevabımız B seçeneği olmuş olacak sevgili öğrenciler. Geldik dokuzuncu soruya. sıfır tam binde üç metreküp hangisine eşittir diye soruyor. Yine şıklara bakıyoruz. Bakın e, binle çarpınca üç desimetre küp olur. üç desimetre küp olur.
üç sıfır daha eklersen üç bin santimetre küp olur. üç sıfır daha eklersen üç milyon milimetre küp olur. Şimdi bunlardan hangisi şıklarda varsa onu işaretleyeceğiz. Bakın otuz santimetre küp demiş, olmaz. üç yüz milimetre küp demiş, olmaz. üç desimetre küp bakım var. O yüzden cevabımız C olacak. Bu da zaten değil. Geldik onuncu soruya. üç metreküplük bir su deposundaki suyun altı yüz desimetre küplük kısmı kullanıldığında geriye kaç santimetre küp su kalır diye soruyor. Bakın önce üç metrekübü desimetre kübe çevirmek için bir basamak aşağı indim. bin ile çarptım üç bin. altı yüzünü çıkardım. iki bin dört yüz. Ama iki bin dört yüz bu ne? Desimetre küp. Hemen A şıkkını atlamayacağız burada. Bize santimetre küp olarak sorduğu için bir de iki bin dört yüz desimetre kübe üç sıfır daha ekleyeceğiz. Böylece iki milyon dört yüz binle cevabımız D seçeneği olmuş olacak. on birinci soru. Bir ayrıtın uzunluğu yirmi santimetre olan küpün hacmi kaç desimetre küptür? Bakın hacmi bulurken yirmi çarpı yirmi çarpı yirmi yapıyorduk küplerde. Yani sekiz bin, bu tabi santimetre küp. Bunu desimetre küp yapmak için bir basamak yukarıya çıktığım için üç tane sıfır atacağım. Cevabımız sekiz olmuş olacak. on ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisi dokuz metreküpten daha küçük bir hacim ölçüsü birimidir? O zaman bunların hepsini metreküpe çevirelim. Bakın bir basamak yukarıya iniyoruz. Yukarıya çıkıyoruz. seksen oluyor. dokuzdan küçük değil. Bakın santimetre küp. iki basamak yukarıya çıkıyorum. altı tane sıfır siliyorum. yirmi yedi de bakın dokuzdan küçük değil. üç basamak yukarıya çıkıyorum. dokuz tane sıfır sileceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın bu gördüğünüz gibi dokuzdan küçük. Cevabımız C olacak. Buna da bakalım. altı sıfır sileceğim. üç, dört, beş, altı, dokuz virgül bir de dokuzdan küçük bir sayı değil. Demek ki burada aradığımız cevap C seçeneği olacak. on üçüncü soruda dikdörtgen prizmasının hacmi kaç desimetre küptür diyor. Bakın burada santimetre bunlar. O zaman biz yirmi, otuz ve onu çarpacağız. Tabi bunu santimetre küp olarak bulacağız. altı bin. Şimdi bunu desimetre küpe çevirmek için üç tane sıfır atıyorum. Cevap altı desimetre küple C seçeneği olmuş olacak.
on dördüncü soru yukarıda verilenlerden kaç tanesi doğrudur? iki metre küp, iki basamak aşağı iniyoruz. altı tane sıfır eklememiz lazım. Bir yanlış. Desimetre küp üç tane sıfır silmemiz lazım. üç virgül iki olması lazım. Yanlış. Bakın desimetre küp iki basamak iniyorum. altı sıfır ekleyeceğim. Bir tanesi virgülden gitti. beş tane sıfır eklenmiş. Doğru. Santimetre küpü metre küp yapacağım. Bakın bir, iki, üç. Daha üç sıfırda bir, iki, üç, bir, iki, üç. Yani sıfır tam on binde yetmiş iki olması lazım. Bu da yanlış. Santimetre küpü milimetre küp yapacağım. binle çarpıyorum. on, yüz, bin. Bu doğru. Demek ki cevabımız iki tane doğru olacak. on beşinci soruda bir toplama işlemi kaç santimetre küptür diyor. O zaman bunların hepsini santimetre kübe çevireceğim. iki basamak aşağı iniyorum. altı tane sıfır ekleyeceğim. Bir basamak aşağı iniyorum. üç tane sıfır ekleyeceğim. Bu zaten altı yüz santimetre küp. Bakın bunların hepsini topluyoruz. altı yüz, sıfır, kırk ve üç. O zaman cevabımız üç milyon kırk bin altı yüz ile B seçeneği olmuş olacak. on altıncı soruda bakın bu prizmanın içine bu kutulardan diyor en fazla kaç tane yerleşir? Hemen hacmini buluyoruz. altı çarpı üç çarpı bir on sekiz. Yalnız bu desimetre küp. üç sıfır ekliyorum santimetre küp. Diğerinin hacmi ise beş çarpı beş çarpı beşten yüz yirmi beş santimetre küp. Şimdi on sekiz bini ne yapacağız? yüz yirmi beşe böleceğiz. Bakın bir kere var yüz yirmi beş. elli beş kaldı. sıfır indirdim. dört kere var. beş yüz. Yine elli kaldı. Yine sıfır ekledim. Yine dört kere var. O zaman cevabımız A şıkkıyla yüz kırk dört olacak. on yedinci soru. üç desimetre küplük suyun on ikide yedisi kullanıldığında geriye ne kadarı kalır? Yani beş bölü on ikisini soruyor aslında burada da bize. O zaman önce bunu e, milimetreye çevirebiliriz bakın. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bu kadar milimetre. Şimdi bunun beş bölü on ikisini bulmak için e, üç milyonu on ikiye böleceğiz. Çıkan sonucu da beş ile çarpacağız. Şurada sadece üç yüzü alalım sevgili öğrenciler. üç yüzü on ikiye bölerseniz bakın yirmi beş çıkar. yirmi beş ile beşin çarpımı da yüz yirmi beş. Buraya dört tane sıfır bakın ekliyorum. O zaman cevabımız ne oluyor? bir milyon iki yüz elli bin ile C seçeneği olmuş oluyor. Geldik on sekizinci ve son sorumuza. Hacmi bu kadar metre küp olan bir küpün bir ait uzunluğu kaç santimetredir diye soruyor. Bakın şimdi burada santimetre kübe çevireceğiz önce. İki basamak aşağı inecek. İki defa binle çarpacağız. Bir defa binle çarp, çarpınca sekiz. İki tane binle çarpınca bakın sekiz bin santimetre küp olacak. Hangi üç sayının çarpımı sekiz bindir? yirmi çarpı yirmi çarpı yirmi. O zaman bu sorunun cevabı da C şıkkı olacak. Evet, geldik biraz daha farklı olan sorulara. Bakın burada da ne diyor? Bir fabrika ürettiği bir aleti altı santimetre küp olan küp şeklindeki sabunları bu kolilerin içerisine e, hiç parçalanmadan koymak istiyor. Bu, e, bir kolye en fazla kaç adet sabun yerleştirilebilir diye soruyor. Yine hacimle alakalı bir soru. Bakın altmış çarpı otuz altı çarpı elli büyük kolinin hacmi. Sabunun da hacmini bulacağız. altı çarpı altı çarpı altı. Sonra bunları birbirine bölmemiz lazım bakın. O yüzden bölü işareti koyduk. Bakın burada altı kere altı otuz altı, bu otuz altı ile sadeleşir. Bununla da altmışı sadeleştirsem on. on ile elliyi çarptığımda buraya parçalanmadan beş yüz adet e, sabun yerleştirebiliriz. Yani cevabımız C seçeneği olmuş olacak. İkinci soruda bakın bu da çok güzel bir soru. Bir kartonu kısa kenarı kırk, uzun kenarı altmış olan bir kartonu her köşesinden on santimetrelik karelerle parçalayıp kesiyor. Kalan kartonu da katlayıp dikdörtgenler prizması elde ediyor. Buna göre diyor oluşan prizmanın hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi bakın burası altmış ise şuradan on kesildi. Buradan on kesildi yirmi. altmıştan yirmiyi çıkardığımızda bakın şu uzun kenar kırk olacak. Yani şurası kırk. Geldik kısa kenara, on buradan, on buradan kesilirse yirmi de buradan eksilecek. O zaman kısa kenarımızda yirmi. Yüksekliğimiz ise şu katlanan on santimetre olacak. Yani ebatlarımız bu şekilde olacak. kırk, yirmi, on. O zaman bunları hemen çarpıyorum. kırk çarpı yirmi çarpı on. Sıfırları hiç düşünmeyin. dört kere iki sekizden üç tane de sıfır eklediğimizde cevap sekiz binle A seçeneği olmuş olacak.
Geldik üçüncü soruya. Yukarıda belli sayıda eş birim küpler kullanarak bir yapı oluşturmuştur. Bunun diyor en az kaç tane daha kullanılırsa bir ayrıtı beş birim olan bir küp elde edilmiş olur diyor. Şimdi bir ayrıtı beş olan küpün önce hacmi ne kadardır? Bunu bulmamız lazım. Bakın beş çarpı beş çarpı beşten yüz yirmi beş tane küpe ihtiyacımız var. Burada kaç küp var sevgili öğrenciler? Bakın bir, iki, üç, dört. Şunun altında var beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane var. O zaman yüz yirmi beşten on biri çıkardığımızda cevabımız yüz on dört küple D seçeneği olmuş olacak. Dördüncü soruda yukarıda ayrıt uzunlukları altı, üç ve iki olan dikdörtgenler prizması verilmiştir. Bu prizmanın tüm ayrıtları iki kat arttırılırsa yeni oluşan prizma için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakın hepsi hacimle alakalı. O zaman biz altı çarpı üç çarpı iki deyip önce bir normal hacmini bulalım. Bakın otuz altı. Şimdi bütün e, ayrıtları iki kat arttırırsak, yani iki ile çarparsak bura on iki, iki ile çarparsak burası altı, iki ile çarparsak burası dört. Şimdi on iki çarpı altı çarpı dördü bakın bir de çarpalım. Şunlar yetmiş iki yapar. yetmiş iki ile dördü çarptığımızda da iki yüz seksen sekiz oldu. Bakın şimdi kaç kat arttı? iki yüz seksen sekizi otuz altıya bölelim. sekiz kere var. sekiz, altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. Demek ki sekiz kat artmış oldu. Hacmi kaç oldu? iki yüz seksen sekiz. Bakın hacmi var. Hacmi iki yüz seksen sekiz ya da sekiz kat artmıştır olacaktı. Zaten şunlar yanlış. yirmi yedi kat da yanlış. sekiz kat bu kat. sekiz kat artmış olacaktı. Hacmi iki yüz seksen sekiz şıklarda olduğu için cevabımız D seçeneği olacak. Beşinci soruda da şekil birde tabanı altı, yüksekliği on olan diyor kare prizması şeklindeki bir süs eşyası yüksekliğinin dörtte beşine kadar olan kısma kadar sıvı ile doludur. Yani hacmi beşte dördü dolu. Bunu deviriyor diyor. O zaman suyun yüksekliği ne kadar olur diye soruyor. Şimdi önce bunun kendi bir hacmini bulalım bakın. altı çarpı altı çarpı on. Yani otuz altı çarpı ondan üç yüz altmış. Bunun beşte dördü doluymuş. O zaman beşe bölüyorum bakın. yetmiş iki. dört ile çarpıyorum. Demek ki iki yüz seksen sekiz litre ya da santimetre küp su var. Bunu buraya boşalttığımızda bakın bunun tabanları sekiz ve altı ama artık hacmi iki yüz seksen sekiz olacak. O zaman sekiz ile altıyı çarpıyorum. kırk sekiz. Hacmi iki yüz seksen sekiz olduğu için iki yüz seksen sekizi kırk sekize böldüğümüzde bakın bu altı kere var. O zaman yüksekliğimize biz altı diyebiliriz.
Geldik videomuzun son sorusuna. Bakın ne diyor? Kargo ile göndermek istiyor. Kargo şirketi ücretlendirmede bir desimetre küplük hacme sahip eşyalar için on liralık ücret almaktadır. Buna göre iki koliyi göndermiş Ali Bey kargo şirketine ne kadar öder diye soruyor. Şimdi bizim yine bunların hacimlerini bakın tek tek bulmamız lazım. yirmi dört çarpı on beş çarpı on. Önce yirmi dört ile on beşi bakın şurada bir kenarda çarpalım. dört kere beş yirmi, elde var iki, on, on iki, bir kere dört dört, bir kere iki iki, üç yüz altmış. E bir de on ile çarparsam üç bin altı yüz. Yalnız bu santimetre küp. Şimdi bunu desimetre kübe çevirmem lazım. Bir basamak yukarıya çıktığım için bakın üç virgül altı oluyor. Geldik buna. Burada da on sekizi, on ikiyi ve on beşi çarpacağız sevgili öğrenciler. Hemen bir kenarda on sekiz ile on ikiyi çarpalım. iki kere sekiz on altı, elde var bir, üç, bir kere sekiz sekiz, bir kere bir bir, altı, on bir, iki yüz on altı. iki yüz on altı ile de on beşi çarpıyorum. altı kere beş otuz, elde var üç, sekiz, on, bir kere altı altı, bir, iki. Topladığımda sıfır, on dördün dördü elde var bir, iki, üç. üç bin iki yüz kırk oluyor bakın burada. E bunu da üç basamak virgülden kurtarırsak bu da üç virgül yirmi dört oluyor. Şimdi bu ikisini topluyorum. Yani altı virgül seksen dört desimetre küplük bizim neyimiz var sevgili öğrenciler? E, ağırlığımız var. Buna bir desimetre küpüne on lira ödüyorsa o zaman bizim burada altı virgül seksen dördü de on ile çarpmamız lazım. on ile çarpmada virgül bir basamak sağa kayıyordu. O zaman demek ki ödeyeceğimiz para altmış sekiz lira kırk kuruşla ya da dört kuruşla Denizli olmuş olacak. Böylece yirmi dört soruluk hacim ölçme ile ilgili videomuzu tamamlamış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler dilerim.